Asil Türk Milleti, Bağımsızlık Partisi Genel Başkanı olarak huzurunuzda olmanın yine gurur ve heyecan içerisindeyim. Öncelikle sosyal medya aracılığıyla yapılan ilk duyurumuza gösterilen yoğun ilgi ve verilen coşku dolu destek için hepinize teşekkür ediyorum. Tabii verilen desteğin yanı sıra eleştiriler de oldu. Bunlardan ilki, konuşmama başlarken verdiğim selamın asker selamı şeklinde algılanıp manidar bulunmasıydı. Partimizin eleştirilere açık duası çerçevesinde yanıt verecek olursam. Asil milletimize hitap ederken verilen selam bir asker selamı olmayıp, Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün tanımlamasıyla yıldırım olan, kasırga olan, dünyayı aydınlatan bir güneş olan Türk ulusuna duyulan bir saygının ifadesi ve yüce bir milletin huzurunda içtenlikle öne eğilen başın simgesidir. Tarih, Türklük bilinci ve Türk medeniyetinin tümüyle imhasını amaçlayan sayısız girişime tanık olmuşken, çağ açıp çağ kapatan, kıtalara hükmeden, artık bitti denilen her seferinde küllerinden yeniden doğan bir milletin huzuruna başka nasıl çıkabilirdim ki? İşte bu yüzden bir evladı olmaktan gurur duyduğum asil milletimin huzuruna her seferinde ayakta ve başımı öne eğerek çıkacağım. Diğer bir eleştiri ümmete karşı milletiz söylemimize geldi. Evet, böyle düşünüyoruz. Neden derseniz, Arap İslam aleminin bir üyesi olmanın öncesinde Müslüman Türkiye Cumhuriyeti'yiz. Biz Türkler İslamiyet'i adına yaraşır yücelikte yaşarız. Camilerimizde yemek yemeyiz, yan gelip yatmayız. Gül kokuları eşliğinde Yaradan'a ibadetimizi yapar, başkaları nasıl yapıyor diye de merak etmeyiz. İslam'ı yaşarken de, yaşatırken de yüceliğine en ufak zarar gelsin istemeyiz. Dini vecibelerimizi yerine getirirken de kimseden icazet almayız. Ama ümmetin diğer paydaşlarının İslam adına yaptıklarını da aklımızın bir köşesine not ederiz. altı yüz yetmiş ve yedi yüz kırk yılları arasında yetmiş yıl süren Türk-Arap savaşlarında yüz bin Türk'ün İslam adına nasıl hunharca katledildiğini, Türk şehirleri Talkan ve Curca'nın nasıl yerle bir edildiğini, sadece bu iki katliamda kadın erkek demeden seksen bin Türk'ün başları kesilerek kilometreler boyunca nasıl dizildiğini tarih yazmasa da biz iyi biliriz. Tarih bu gerçekleri neden yazmaz biliyor musunuz? İslam inancı olumsuz etkilenmesin, ümmete gölge düşmesin diye. Hadi o kadar geçmişe gitmeyelim. Birinci Dünya Savaşı'nda aynı ümmetten geldiğimiz din kardeşlerimizin bizi nasıl sırtımızdan vurduklarını, Trablusgarp'ı, Yemen'i, Filistin'i nasıl Türk kanıyla suladıklarını da mı görmezden gelelim? İşte bu yüzden önce Türk, sonra asil Türk milleti, sonra da Müslüman asil Türk milletiyiz. Birileriyle din birliği oluşturmadan da dinimizi kendi değerlerimizi, değerlerimizle yaşamaya muktediriz. Son bir eleştiri, istihbaratçıdan siyasetçi olup olmayacağı ya da Türk siyasetine nasıl bir katkı sağlayacağı konusuydu.
Dünyadaki örneklerine rağmen ülkemizde henüz denenmemiş bir durum için böyle ihtiyatlı yaklaşımları makul bulsak da şunu söylemek isteriz. Öncelikle mevcut anayasa ve kanunlar çerçevesinde emekli bir istihbaratçının siyasi faaliyetini engelleyen herhangi bir kısıtlama bulunmamaktadır. Aksine çok partili siyasi tarihimiz birçok asker ve emniyet kökenlinin siyasi hareket lideri olduğu ya da siyasi partilerin üst yönetimde yer aldığı sayısız örneklerle dolu. Sonuçta istihbaratçılar da ülkenin iç ve dış güvenliğini sağlamakla görevli devlet memurları olup kariyerlerini Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milletinin hizmetine adayan kişiler. Devletin bekasını hedef alan iç ve dış tehditlere karşı ciddi bilgi ve tecrübeye sahip olan istihbaratçıların bu birikimlerini masaya koyabilecekleri en ideal zeminde siyaset alanı. İşte bu noktada ülke güvenliği adına taşıdıkları katma değer nedeniyle dahi onlara da bir fırsat verilmesi makul görülmelidir. İstihbaratçı kökenimi açıklamış olmam daha önce de belirttiğim gibi kişisel tercihimdir ve işin aslına bakılacak olursa hiçbir siyasi dokunulmazlık veya devlet koruması olmayan bir siyasi parti liderinin durduk yere kendini afişe edip hedef göstermesi pek de akıl kârı değildir. Bunun da bir gerekçesi var elbette. Hani bazı siyasilerimiz biz bu yola kefenimizi giyerek çıktık diyorlar ya, onlara kefen öyle koruma orduları ve zırhlı araçlar altında değil, işte böyle tekten, alenen ve yürekten giyilir demek istiyoruz. elli altı yıl yaşamış bir vatansever olarak daha yirmili yaşlarındayken hayatını bu ülke için feda eden kınalı kuzular yurdun dört bir yanındaki şehitliklerde yatarken biraz daha yaşayıp yatağında huzur içinde ölmekten utanırım ben. Konunun özüne dönecek olursak, kısa bir süre önce yine bir on Kasım yaşadık. seksen üç yıldır yaptığımız gibi Ulu Önderimizi yine minnet ve saygıyla andık. Zaten hep böyle yaptık. Sadece andık. Anmaktan öte hiçbir şey yapmadık. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milleti için koyduğu hedeflere ulaşmayı aklımızdan hiç geçirmedik bile. Atamızı saygı ve minnetle andığımız seksen dört yılın sonunda ne oldu biliyor musunuz? Uluslararası kabul görmüş bağımsız kuruluşların iki bin yirmi iki yılı verilerine göre yüzde seksen beşlik TÜİK verisiyle dahi enflasyonda dünya birincisi olduk. Arkamızdan gelen Arjantin'in yıllık enflasyon oranı yüzde seksen üç. Asgari ücret bakımından yirmi yedi Avrupa ülkesi arasında sondan ikinci olduk. Listenin sonunda yer alan ülke Arnavutluk. Kişi başına düşen milli gelir sıralamasında yetmiş sekizinci sıraya yükseldik. Romanya, Bulgaristan, İran gibi ülkelerin milli gelirleri bizimkinden daha fazla. Yolsuzluk algı endeksine göre yüz seksen ülke arasında doksan altıncı sıradayız. Arjantin, Brezilya, Lesotho gibi ülkelerle aynı sırayı paylaşmanın utancını bir kenara koyarsak, kamu sektörü yolsuzlukları sıralamasında son on yılda kırk dört basamak birden geriye düştük.
Hukuk devletine bağlılıkta yüz kırk ülke arasında yüz on altıncıyız. Burkina Faso, Gana, Tobago gibi ülkelerin dahi arkasındayız. İşsizlik, basın özgürlüğü, dünya ekonomisine katkı, küresel refah endeksi, ilköğretim düzeyinde eğitime ayrılan bütçe sıralamalarındaki yerimizi de bir zahmet siz tahmin edin. Haksızlık olmasın. Yerli otomobilimiz, SİHA'larımız, köprülerimiz, otoyollarımız, hastanelerimiz, yüzlerce A V M'lerimiz de var. Daha çok çalışarak karnemizi düzeltebiliriz belki. Peki ya yok olmaya yüz tutmuş Türklük bilincimizi, bizi Türk yapan insani ve ahlaki değerlerimizi, aile terbiyemizi, mertliğimizi, cesaretimizi, hoşgörümüzü, yardımseverliğimizi, adaletimizi de düzeltebilir miyiz sizce? Türklük bilincimizi yüzyıllardır aynen koruduğumuzu, toplumsal erdemlerimizde hiçbir bozulma olmadığını söyleyebilir miyiz? Ülkemizde özellikle son yıllarda yaşanan hunharca işlenmiş cinayetler, kadına ve çocuğa yönelik şiddet ve cinsel saldırılar, hayvanlara yönelik işkence ve sapıklıklar, doğaya yönelik katliamlar, bırakın Türklüğümüzü, insanlıktan çıktığımızın bir göstergesi değil mi? Ülkede uyuşturucu kullanma yaşı ona düştü, biliyor muydunuz? on yaş. Evet, yanlış duymadınız. Süt kokulu evlatlarımızın uyuşturucuya başlama yaşı artık on. Niye şaşırıyorsunuz ki? Dünyanın en büyük uyuşturucu kartellerinin, baronlarının adeta yazlığı haline gelen, vatandaşlık almanın, mülk edinmenin, para getirmenin olabildiğince kolaylaştırıldığı, yakalanan tonlarca uyuşturucunun sahibinin bulunamadığı bir ülkede sizin evladınız bu illete asla bulaşmaz mı diyorsunuz? Peki. on yaşındaki yavrularımız uyuşturucuya alıştırılırken biz hala vizyondan bahsedebiliyorsak vallahi bravo, aferin bize. Başımıza bela edilen bu sorunun aslında Türklük bilincini, toplumsal dayanışmayı, ahlaki değerleri hedef alarak bizi içimizden çökertmeyi amaçlayan ve başarıya ulaşmak üzere olan bir operasyon olduğunu hala göremiyor musunuz? Atalarımız ne güzel söylemiş, balık baştan kokar diye. Bu kutlu devleti yöneten ya da yönetmeye aday olanların birbirleri için alçak, şerefsiz, haysiyetsiz, hain, adi gibi sıfatlar kullanmasını tebessümle ve hatta alkışlarla karşılıyoruz. Farkında mısınız? Devlet kendi halkıyla hesaplaşıp sonra da helalleşir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Asil bir milleti yönetenlerin de aynı kökten ve töreden gelip aynı asalet ve terbiyeye sahip olmaları gerekmez mi? Gözlerimiz, zihinlerimiz, vicdanlarımız bu kadar mı kapandı? Ne oluyoruz? Bu işin sonu nereye gidiyor diye hiç mi soran yok? Peki balığın başı kokuyor da gerisi kokmuyor mu? Milletler layık olduğu şekilde yönetilir sözü bizi bağlamıyor mu? Bir şeyleri düzeltmenin, doğru olanı yapmanın vakti hala gelmedi mi sizce?
Asil Türk milleti, üzülerek belirtmek isterim ki tüm bu yaşananlar ülke ve millet olarak bizi bekleyen büyük bir senaryonun ısındırma turlarıdır. Tehlike büyük ve kapımıza dayanmış durumda. Cumhuriyetimize kasteden düşmanlar dünyada eşi benzeri görülmemiş bir galibiyete imza atmak üzereler. Bu aşamada başta Türk gençliği olmak üzere yapılması gereken Dünya Türklüğü'nün bozkurtu Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitabını bıkmadan, usanmadan defalarca okumak, her bir satırını, her bir kelimesini zihnimize kazımak ve bu hitabenin sırrına vakıf olmaktır. Asil Türk gençliği, varlığınız ve geleceğinizin yegane temeli ve en kıymetli hazineniz olan Türkiye Cumhuriyeti'ni koruma ve kollama vaktiniz gelmiştir. Bizim neslimizin beceremediği Türkiye Cumhuriyeti'nin yeniden şahlandırılarak yeni bir alev, yeni bir ateş, yeni bir kor haline getirilmesi görevi artık sizindir. Sizi Büyük Önder'in doksan beş yıl önce verdiği asli vazifenizi icraya, emanetinize sahip çıkmaya, Türklüğünüze yakışır, adil, dürüst ve temiz bir siyaset yapmak adına Bağımsızlık Partisi saflarına katılmaya davet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.